Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta muhteşem şekilde kulede mahsur kalıp hayatta kalmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi kule yükseliyor arkadaşlar ve kulenin en sonu görünmüyor. Şu düğmeye bastığımız anda ooo, geldik. Artık aşağısı görünmüyor ve aşağıya inemeyiz. Kuleye çıktık arkadaşlar ve gördüğünüz gibi artık kulenin üzerindeyiz ve hızlı bir şekilde burada hayatta kalmaya başlayacağız. Kuleyi keşfetmeye bir başlayalım. Aha, içinde bir tane su var. Bir tane sandık, lav kovası, kemikler ve sivri damla taş. Bunlarla arkadaşlar su ve lav üretebiliriz. Mantarımız var bir tane, başka da hiçbir şeyimiz yok. Şimdi şu evi mecburen bir kıracağız. Evet, bu evi kırıp buradan malzemeler toplamaya başlayacağız. Başka yapacak hiçbir şeyimiz yok. Kulede mahsur kaldık arkadaşlar ve hızlı bir şekilde artık hayatta kalmak için gördüğünüz gibi burayı kırmak zorundayız. Evet, evi genişletmeye bir başlayalım. Şimdi şuradan ağaçlar topladıkça da çalışma masası yapacağız. Çok iyi, taş makinesi yaparsak kendimize bir tane de arkadaşlar hızlı bir şekilde hemen şuradan iki tane. Bir tanesini çevireceğiz. 4 tane çalışma masası. Evet, çalışma masasını koyalım. Lav ve suyumuz var. Taş makinesi yapabileceğiz. Şuradan şöyle hızlı bir şekilde şunları bir toplarsak. Evet, bir tane buradan aldık. Şuradan da bir alalım. Hızlı bir şekilde arkadaşlar ağaç sayımızı artıracağız ve kendimize bir tane kazma yapacağız. Aynı zamanda taş makinesi yapmamız da gerekiyor. Oo, bunun bir tanesini alsak doğru. Çevirdikten sonra 4 tane çıkar. Bir tanesini geri koyar çıkarız arkadaşlar ve diğerleri bizim üzerimize tahta olarak kalır. Evet, şöyle hızlıca bir toplayalım. Aha, sandık çıktı. Bir dakika, şu sandığı nasıl alabiliriz? Sandığa bir bakalım. Oo, sandık yan taraftaymış. Boşa kırdık. Evet, evin içinde gizli olamaz, o da gitti. Sandığın içinden obsidyen çıktı, çakıl çıktı, demirler çıktı, bir tane ağaç fidanı çıktı. Başka da hiçbir şey çıkmadı. Evet, şimdi elimizde hiçbir şeyimiz yok ki. Bir tane tahtadan taş makinesi yapacağız mecbur. Aynen, bizim burada başka çaremiz kalmadı. Ağaç toplayarak burayı mecbur taşa çevirmek zorundayız arkadaşlar. Şunun yukarısına bir bakalım. Evet, şöyle çıkarsak. Aha, burada toprak var ve bir tane de sandık burada buldum. Oo, koyun çağırma yumurtası, demirler bulduk. 2 tane köylü, zümrüt ve elmaslar bulduk. Şimdi kendimize tarla yapacak yer buldum. Kendimize taş makinesi yapacak yeri de buldum. Evet, kendimize bir tane kova yapacak yer de buldum. Şimdi hızlı bir şekilde 1, 2, 3 tane bundan kova yaparsak.
Olamaz, demirimizi boşa harcadık. Lavı koyacaktık, daha sonra boş kovayla su alacaktık. İki tane geri veremiyor muyuz bunu arkadaşlar? Lavı boşa aldık. Bir dakika. Şimdi şurayı mecbur şimdilik kapatacağız. Yukarı tarafa bir tane çıkalım. Elmastan kendimize kılıç yapabiliriz. Demirden altın, obsidyenleri kurup arkadaşlar altından bütün her şeyimizi altından yapmaya gidiyorum. Şimdi hızlı bir şekilde şuraya bir tane su koyarsak lav koyacağız. Aynen. Bir dakika, şunu geri koy. Evet. 1, 2, 3 ve 4. Evet. Şimdi 4 tane koyduk. Şuraya şimdilik şöyle bir kırık açacağız. Aynen. Burayı da şöyle kapatacağız. Çok iyi. Şimdi burası hazır arkadaşlar ama bizim şunu kurmak için de alanı büyütmemiz gerekiyor. Obsidian'de Nether'dan hem toprak hem altın toplamaya başlayabileceğiz. Şuraya da bir tane çıkılabilir bir merdiven sistemi bir yapalım. Evet, oyunumuzu sistemini bir kurmayı başarırsak eğer çok hızlı bir şekilde gelişeceğiz. Evet, şimdi şuraya bir tane suyu getirmeyi unuttuk. Evet, şimdi şu suyu buraya bir getirelim bakalım. Su çoğaltması kolay. Şuradan da bir tane lav. Çok iyi. Kazmamız yok ama taş makinasını yaptık. Şimdi hızlı bir şekilde bakın su damlıyor. Damla taş altına koyarsak arkadaşlar bu sayede su biriktirebiliriz. Ama ondan önce kendimize bir tane demirden bir kazma yapmak istiyorum. Evet, demirden kazma yapmak için şöyle bir çubuk. Çok iyi. Burada mahsur kaldık ama demirden kazmamız bence iş yapar. Şimdi şuradan bir çıkarsak taşları toplamaya başlayabiliriz. Evet, şöyle iki tane. Şurayı bir kıralım. Toprakla tarla yapmak için de arkadaşlar gelişeceğiz ve hızlı bir şekilde bir tane portal açıp Nether'a gidersek. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde ağaç yetiştirmek için toprağımız da sınırlı. 9, bir dakika. Şu portalı nereye kurabiliriz şimdilik? Portalı şuraya şöyle 1, 2, 3 ve 4. 2 tane buraya, 1 ve 2, 3. Evet, şöyle 4 tane de buraya. Çok iyi. Çakıllardan bir çakmak taşı yapalım. Lavda yanabilir. Şu tarafa doğru kıralım. Evet. Bir tane çakmak taşı çıktığı anda işlem tamam ama kazmayla mı kıracağız acaba? Aynen, kazmayla kıralım. Bununla da çıkmadı. Bir dakika, elimizde de çıkar. Evet. Çakıldan çakmak taşını çıkartmayı başaramadık. Kılıçla kırmamız gerekebilir. Bir dakika, kendimize bir tane de elmas kılıç yapalım arkadaşlar. Şuradan bir tane de elmastan kılıç yapalım. Şimdi kılıçla deneyelim. Evet, şöyle hızlı bir şekilde kılıçla deneyelim.
Kırıl. Bir tane çakmak. Olamaz. Bir tanesi aşağıya düştü. Elimizde sadece bir tane çakıl kaldı ve bundan çakmak taşı çıkmıyor arkadaşlar. Oo, sonunda çıktı. Şimdi hızlı bir şekilde çakmak taşını çıkartmayı başardık. Şuradan şöyle bir tane çakmak yapacağız. Şu kazanı şuradan bir alalım. Evet, şimdi lav buraya damlıyor bakın. Bunun altına koyduğumuz anda damla taşla biz bunun içine lav biriktiririz ama bizim fazladan lava ne ihtiyacımız var ki? Zaten obsidyen yaptık. Bizim fazladan suya ihtiyacımız var. Evet, şimdi çakmağımızı yaptığımıza göre şu portala bir gidelim bakalım. Taş toplayıp geleceğiz. Hem de altın çıkarsa altından set yapmaya başlarız. Umarım güzel bir yerde doğarız. O altın bulmaya başladık bile. Şimdi çok güzel bir şekilde altınlardan kendimize zırh yapmaya başlayacağız. Bir dakika, biz nereden geldik buraya? Şu kenardan bir gidelim arkadaşlar. Aha, buldum geldiğimiz yeri. Evet, şuradan geçeceğiz, tamamdır. Bir geri gidelim hızlı bir şekilde. Şuradan bir tane de toprak şuraya tekrar koyalım mı? Aynen, iki tane toprak. Şuradan ineceğiz. Şu evimizi bir güzelleştirmeye başlamak için şunları bir dizelim artık. Evi artık burasından kurtarmak istiyorum. Evet, şöyle hızlıca etrafı bir genişletmeye başlayalım şu tarafa doğru. Oradan malzemeyi rahatlıkla getirdikçe burayı genişletmeye başlarız ve buranın üzerine sistem kurmaya başlayacağız. Çok iyi, bakın alanı birazcık daha genişletmeye başladık. Şimdi etrafımız zaten ağaç kaynıyor. Şuranın üzerine bir tane toprak koyarsak, şunun üzerine de bir tane ağaç koyacağız. Evet, o büyüsün artık. Ağaç sayımızı artıracağız. Şimdi şuradan toprağı bir alalım. Bunu bir tane yukarı yapsak güzel olabilirdi. Yarım basamak yapsak acaba işe yarar mı arkadaşlar? Olamaz, aşağı düşmeyelim. Şuradan kendimize bir dakika bakayım bir şunun üzerine arkadaşlar şunu koyduğumuz anda. Evet, bunun altına da şunu koyacağız. Artık suyu sınırsız yapmanın vakti geldi. Aynen, bunun içinde damlayıp biriktiği anda su birikecek. Şuradan kemiklerimizi aldık. Şuradan bir tane kemiği çevirelim. Şuraya bir tarla yapalım. Tohum bir tane çıktı. İki tane de tohum çıktı. Çapa yapalım bir tane. Evet, şuradan altınları bir biriktirmeye başlayalım. 7 tane oldu. 9 tane oldu, olamaz. Bunlar kazma mı yapsak acaba kendimize? Bakayım bir, kazma yapacak hiç malzeme kalmamış. Bir tane kazma yapalım arkadaşlar. Altın toplamak için kullanırız. Bir tane de şapka, şöyle kask yapalım, tamamdır. Yedek dursun. Biz ne yapacaktık? Bir tane de çapa. Şuradan da çapa yapalım. Fırın yapacağız. Aynen, fırın yapacak malzeme var. Evet, şöyle bir tane de fırın.
Çok iyi. 2 tane köylümüz var. Köylüleri şimdilik şuraya şöyle 1 ve 2 tane koyalım. Biri meslek aldı. Diğerine de bir basit meslekten hemen hızlıca bir tane verelim. Köylü gel buraya. Sana meslek vermeyecek miyim zannettin ha? Şimdi buna da meslek verdik. Buğday istiyor. Buğdayımız var. Diğer köylü hemen yukarı mı çıktı? Bu da zümrüte zırh veriyor. Aynen, şu zümrütleri bir çevirelim. Evet, şundan deriden bir tane pantolon. Bir tane de deriden şöyle alırsak tamamdır. Oo, zırhlarımızı tamamlamaya başladık. Bir tane ayakkabı eksik kaldı. Şimdi su yanlış yerden birikiyor acaba? Su tam doğru yerde birikiyor. Evet, burada su birikecek birazdan. Toprak her şeyimiz tamam. Ağaç sayımızı artıracağız. Balta yapacak altın kalmadı. Şimdi tohumları dikmesi kaldı sadece. Bir gidip dikelim. Şöyle hızlı bir şekilde şurayı tarla olarak bir kullanalım arkadaşlar. Bunlar burada büyümeye başlasın. Şuradan 2 tane. Nerede tohum? Burada 4 tane. 1, 2, 3, 4. Şundan da 3 tane. Tarla hazır. Taş makinamız zaten burada çalışıyor. Şu ağacı almaya başlamamız gerekiyor o yüzden. Burada su neden birikmedi? Yanlış sistem yapmış olabiliriz. Evet, şöyle hızlı bir şekilde şunu koyduğumuz zaman 2 tane. 9 tane. Bir tane balta. Kazma mı yapsak? Bir tane balta yapalım. Ağaç hemen kırılır. Çok iyi. Şimdi fidanlarımızın sayısı düşsün bir. 4 tane oldu. 3 tane toprak var. 1, 2, 3, 4. Bunlar büyüsün. Bunlarla hızlı bir şekilde hemen bunlarla hızlı bir şekilde arkadaşlar. Şu taş, bir dakika, şunları bir dizmeye devam. Şu bulduğumuz taşları da şöyle hızlıca bir dizelim arkadaşlar hiç yoktan. Altın kazma çok hızlı ve güzel kırıyor arkadaşlar ama altın kazmayla en başta bizim altınları toplayıp kendi kazmamızı yenilememiz gerekiyor ve şu alanı bayağı bir genişletmeye başladık. Şimdi büyüyen ağaçlarla şu evimizi tekrar tamamlamaya başlayabiliriz. Evet, şöyle hızlı bir şekilde iki tane şunları da bitene kadar bir dizelim. Alanı genişlettik ama şöyle hızlı bir şekilde şimdi şu ağaçları toplayacağız. Baltamız hala var. Elmamız bir tane oldu. Bir tane de ayakkabı yapalım kendimize. Şuradan şöyle iki tane. Şimdi şu köylünün seviyesini atlatmak için zümrütlerle birazcık ticaret yapabiliriz ama şuraya da su birikmedi. Su yanlış yerde olduğundan birikmiyor arkadaşlar. Çalışma masasıyla bunu yer değiştireceğiz. Aynen, suyun asıl olduğu yerin burada olması gerekiyor galiba. Hızlı bir şekilde şu ağaçları bir toplayalım arkadaşlar. Evet, şöyle hızlı bir şekilde yatağımızı bir yapmaya başlayalım.
Aynen, bunlardan bayağı fidan düşer. Şuradan arkadaşlar şöyle güzelce şunların hepsini bir çevirirsek. Evet, şöyle hızlıca bunu çevirdik. 64 tane oldu. Birazcık çubuk yapalım şöyle. 10 tane. Evet, bunun yarısını koyduğumuz anda yarısını böyle koyacağız. Ağacımız 5 tane fidan var. Aynen, çit daha da fazla yapabiliriz. Evet, bir tane kapı yapacağız. Tamamdır. Çok güzel bir şekilde şuraya koyunları bir koyalım. Çoğaltmaya başlayacağız ve alanı gitgide genişleteceğiz. Ağaçlar için toprak toplamamız gerekiyor. Nether'da toprak olur mu acaba arkadaşlar? Nether'da toprak olursa eğer Nether'da toprak da arayabiliriz aşağılara inip. 3 tane gelmiş. Şuna baksanıza. Şu koyunun bir tanesini böyle, bir tanesini böyle. Besleyelim. Evet, köylülerimiz hazır. Elmalar hazır. Şu 4 tane toprağa. Tekrardan 1, 2, 3 ve şöyle bir tane de şuraya 4. Kendimize bir yemek yapalım şuradan. Olamaz, birazcını köylü mü aldı acaba? Tamamdır, bu da tamam. Şimdi bizim artık şu anda gelişmeye başlamak için arkadaşlar hızlı bir şekilde zombi evi yapmamız gerekiyor. Şu nether taşlarından birazcık toplayacağız. Şurayı genişletip buraya karanlık bir oda yapacağız ve zombiler doğacak. Böylece zombilerden yeni malzemeler elde etmeye başlayacağız. Şimdi biz kendimize bir tane yemek yapalım, iki tane. Evet, kazmamız bayağı hızlı kırar. Kazmayla gidip hızlıca kırıp zombi evi yapmaya devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde kulede mahsur kaldık ve gelişmeye başladık ve hayatta kalmaya devam ediyoruz. Taş makinamızı, tarlamızı ve ağaçlarımızı yetiştirmeye başladık ve şu anda ağaçları toplayarak veya şu taşlardan toplayarak hızlı bir şekilde kendimize zombi evi yapacağız ve iskeletleri ve zombileri üretmeye başlayacağız. Böylece tavuk da üretebiliriz, zombili tavuk doğarsa. Ve böylece de hızlıca gelişmeye devam edeceğiz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan video beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.